Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Ruhi Karaca. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Arkadaşlar, hayvanı bugün çıkardık yine köyümüzün ben e, sembolü Dede Tepemizde kaldık. E, yağışlı olduğu için hava sabahtan. Bakın. E, koyun köpeklerim de artık çevreyi baya baya tanımaya başladılar. Değişik yerlere geldiler hemen başıyla gezmeye. Bu gancık olan şuna göre, şu erkeğe göre daha uyanık olacak gibi duruyor sanki. Daha cesaretli duruyor şimdiden. Çünkü bayağı bazı şeyler acayip şekilde tepki vermeye başladı gördüğü şeylere. Sabahtan yağışlı da hava şimdi bayağı bir şu anda açıldı. Şöyle bakın. Bulut yarılandı, güneş görmeye başladı. Hadi dedik biz de hayvan çıksın bir dolaşsın gelsin dedik. Ee, böyle geç çıktığımız zamanlar işte köyümüzün dibinde kalıyoruz arkadaşlar. Köyümüzün Dede Tepesi'nde kalıyoruz. Meşhur köyümüzün sembolü. Az önce belirttiğim gibi. Şöyle sizlere bir çevreyi göstereyim arkadaşlar. Bu arada beni YouTube'dan takip eden, Facebook'tan, Instagram'dan herkese hayırlı günler diliyorum. Ee, kanalıma abone değillerse abone olurlarsa sevinirim. Bildirimleri de açarak, o çan var ya, çana basarak yayınladığım videolardan haberdar olmak için ee, abone olurlarsa seviniriz arkadaşlar. Kimseyi de zorla abone yapıyor değiliz. Ee, biz hayvancılık yapmaya, işte koyun gütmeye devam ediyoruz. Sizlere yaşadığımız köy hayatını, doğal yaşadığımız köy hayatını sizlere videolar çekip sizlere göstermek istiyoruz. Çektiğimiz videolarda hiçbir abartı yok. Hiç e, ne bileyim ne çekiyorsa onu paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, kangal yavrularımızı gördünüz mü? Nasıl şey yapıyor bak.
Çatışma başlayacak gibi. E, dişi olan bayağı bir sert arkadaşlar ya. Bakın şu, şu oturan Lara bayağı sert çıktı. Paşa. Ne oldu lan, dış mı gördünüz? Gidin hemen şimdi dalanı gelirsin insan. O büyük senden o şimdi dalan seni o. Hadi bakalım. Geliyor. Nasıl kaçıyor? Hadi gelin tanışın bakalım. Arkadaşlar bir e, çoban arkadaşımızın köpeklerine denk geldiler. Bakalım sonuç ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Bekliyoruz. Onun biri bundan ayırında da şu beyaz olan baya büyük onlardan. Kendinden büyük köpeklere kafa tutun diyorsunuz siz genç yaşta ya, ufak yaşta. Şşş, paşa. Lara.
Ay! Ya avradını sattım nerede ulan? Hey! Neyse arkadaşlar, videomu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmazsanız beni, beni mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.